Neden peki kahini yahut arrafı onaylamak, doğru söylüyorsun demek, peygambere indirilen kitabı, dini inkar, tekzip anlamına geliyor? Nasıl bunu bağdaştırmamız gerekiyor?
Allah alem onların gaybı bildiğine dair halkta, cahil insanlarda bir kanaat oluşuyor. Yani işte kaybını biliyor veya kendisine bir kötülük yapmış kimsenin kim olduğunu biliyor, tespit ediyor. Bu gibi emarelerden hareketle bu adamların gaybı bildiği şeklinde bir kanaat yayılıyor halk arasında. Oysa gayb Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da dahil olmak üzere hiç kimse tarafından bilinemez. Sadece Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e ya da Allah Teala'nın dilediği kimselere kendisinin bildirmesi suretiyle bilinir. Herhangi bir İslam nassında, ayette ya da hadiste kahinlere, arraflara gaybın bildirildiğine dair hiçbir şey yok. Dolayısıyla onlar hakkındaki bu inancın İslam inançlarına, naslara kesinlikle aykırılık teşkil ettiği ortada. Bu anlamda temel İslam inançlarından birisiyle çeliştiği, çatıştığı için insanların bundan şiddetle sakındırılması konusu olmuş.
Dolaylı olarak peygamberin getirdiğini inkar anlamı taşıyor.
Evet.
Kur'an'da da Sebe suresi on dördüncü ayeti kerimede e, cinlerin gaybı bilmediği özellikle altı çizilerek ifade ediliyor.
Evet.
Ve eğer gaybı bilmiş olsalardı onlar Süleyman'ın vefatını vaktiyle bilir.
Evet.
Dolayısıyla orada o azabı çekmezlerdi. Yani Hazreti Süleyman mabedi inşa ettirirken tabi cinleri istihdam ediyor.
Evet. Evet.
Bastonuna, asasına yaslanarak onları böyle nezaret ediyor. Onlar da Hazreti Süleyman kendilerini kontrol ediyor düşüncesiyle hiç taviz vermeden, aksatmadan işleri yapıyorlar. Harıl harıl çalışıyorlar. Hazreti Süleyman vefat ediyor ve Hazreti Süleyman'ın vefatından haberleri olmuyor. Ta ki güve bastonunu içeriden kemiriyor, yiyor. Ondan sonra baston, asa Hazreti Süleyman'ı taşıyamayacak hale geldiğinde Hazreti Süleyman yere yıkılıyor. Bunun üzerine Hazreti Süleyman'ın vefat ettiğini anlıyorlar. Kur'an buna atıf yapıyor. Eğer cinler gaybı bilmiş olsalardı Süleyman'ın vefatını önceden bilirlerdi. Halbuki bırakın önceden bilmeyi, vefatını vefat anında bile göremediler, anlayamadılar. Ta ki kurtçuk asayı yiyip bitirdi. Ondan sonra Süleyman yere yıkılınca onun öldüğünü anladılar. Bu da gösteriyor ki cinler gaybı asla bilemez. Sebe suresi on dördüncü ayet-i kerime. Zaten genel bir ilkedir. Gaybı Allah'tan başka kimsenin bilemeyeceği hususu vardır. Ama zaman zaman Cenab-ı Allah dilediği insanlara gayb penceresinden bazı bilgileri verebilir. Gaybtan bir pencere açabilir.
Bu anlamda biz de zaten bunlar gaybı kesinlikle kendiliklerinden bilir, mutlak anlamda bilir demiyoruz zaten.
Peygamberler başta olmak üzere. Evet.
Allah'ın bildirmesiyle bilir. Eğer Allah bildirmişse bilir. Kur'an-ı Kerim prensip olarak bunu reddetmiyor. Hatta tam tersine bir kapı bırakıyor. Allah'ın diledikleri müstesna diye. Dolayısıyla peygamber gaybı bilmez gibi kesin bir ifade kullanmak Kur'an'a açıkça aykırıdır.
Allah Teala'nın gaybı bildirmeyi dilediği kimseler dışında hiç kimse gaybı bilmez. Doğrusu budur. Allah Teala gaybı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bildirdi mi? Biz inanıyoruz ki bildirdiği gayblar olmuştur elbette. E bunların bir kısmı gene bizzat Kur'an tarafından, bir kısmı da sünnet-i seniyye tarafından hem haber, ihbar şeklinde hem vaka şeklinde tezahür etmiş, tecelli etmiş.
Gaybı bilmez ifadesi şu anlamda kullanılıyorsa ki ben öyle anlıyorum. Yani gaybı bilmez, kendi imkanlarıyla gaybı bilmez. Bir kabiliyet, yetenek olarak kendisine bu bilgi verilmiş değildir.
Kendiliğinden bilmez. Evet, evet, evet.
Ancak emaneten, imtihan, e, li hikmetin kendisine gayb bilgisi verilir şeklinde.
Evet.
Evet.